Les Benjamins'le tenis hikayelerimizin yeni bölümünde 1989 Roland Garros'a uzanıyoruz. Michael Chang henüz 17 yaşında. Rakibi dünya bir numarası Ivan Lendl. 2 set geride. 4. sette vücuduna kramp girmeye başlıyor. Ayağı zor kalkıyor ama vazgeçmiyor. Alttan servis atıyor. Lendl'ı şaşırtıyor, maçı çeviriyor. Finalde Stefan Edberg'le karşılaşıyor. 5 set sonunda kazanıyor ve Fransa açık tarihinin en genç erkek şampiyonu oluyor. Aynı zamanda 34 yıl sonra bu kupayı kazanan ilk Amerikalı. Ama Paris'te bu zafer yaşanırken binlerce kilometre ötede memleket içinde büyük bir trajedi var. Tiananmen Meydanı olayları. Chang bunu yıllar sonra şöyle anlatıyor. Ben kortta bir maç kazanmak için savaşıyordum. Onlarsa hayatları için. Belki bu zafer onların yüzüne bir anlığına da olsa bir gülümseme koymuştur. Chang'in zaferi sadece bir kupa değil, cesaretin, inancın ve bir halk için doğan umudun simgesiydi.